Evet, şu anda e, Velimeşe Spor Teknik Sorumlusu Ümit Hoca ile birlikteyiz. Hocam, karşılaşma e, aslında aslında ortada bir oyun vardı. İki takım da kontrollü oyunu tercih etti. Tekirdağ Spor duran toptan bulmuş olduğu golle Velimeşe Spor karşısında bir sıfır kazandı ve e, çok büyük bir avantaj elde etti. Siz neler söylemek istersiniz maçla ilgili?
Ben maçtan önce de bir şeyler söyledim size. Ee, gerekli açıklamayı maçtan sonra yapacağım dedim. Ee, şu an tam yeri ve zamanı. Ha, futbol üç neticeli tabii. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Berabere de kalabilirdik. Ama önemli olan şu, maçı bu duruma getiren İl Tertip Komitesi'ne teşekkür ediyorum. Mehmet Kaya'ya teşekkür ediyorum. Tekirdağ Spor Yönetiminden Tufan Yıldırım zannedersem ona teşekkür ediyorum. En önemlisi şu teknik direktörlük yaptığım için utan, utanıyorum. Niye utanıyorum? Benim futbolcularıma Tekirdağ Spor, yani şimdi fazla isim de vermek istemiyorum. Gerekli zaten adres belli. Benim futbolcularımı arıyorlar ve tamamen böyle terbiyesiz terbiyesiz, şu an ağzım bile varmıyor. Onlarla aynı görevi yaptığıma inanın şu an utanıyorum ve yazıklar olsun. Öğrencilerine biz antrenörler hedefimiz nedir? Ee, adam gibi adam. Yani düzgün insanlar yetiştirmek. Biz bunlar için uğraşıyoruz ama gerekli şeyler karşı taraftan, yani kazanmak her şey demek anlamına getiriyorlar. Bizim için kazanmak her şey değil.
Hocam, maçtan önce oyuncularınıza bir dirsek teması olduğunu mu vurgulamaya çalışıyorsunuz acaba?
Aynen, açık ve net söylüyorum. Bunu ben bizi konu mankeni gibi, Sayın Suat Başkanımızın da söylediği gibi bizi çağırdılar oraya tamamen konu mankeni gibi. Bize dediler ki biz maçı Velimeşe'de oynatmayacağız. Biz dedik açık ve net söylüyoruz. Orası bizim sahamız ve Velimeşe Belediye Stadı'na bu aynı yönetim, İl Tertip Komitesi, Mehmet Kaya bize bunlara e, üçüncü terfi maçları oynattılar bu sahada. Sezon başı geldiler, fotoğraflarını çektiler, gördüler. Ben niye avantajımı kullanamıyorum ki? Yazıklar olsun, bu takımı anca bu şekilde yenerlerdi. Ve yazık yani şu güzelim atmosfer maçtan sonra da ne halde oldu, hep birlikte yaşadık.
Peki hocam, oyuncularla olan bu dirsek teması ile ilgili biraz kamuoyunu aldı, aydınlatmak ister misiniz?
Yok, onu basın açıklaması yapacağım. Açık ve net söylüyorum. Belki şu maçı kaybettiğimiz için değil, yeni başladım ben bu teknik direktörle. Böyle insanlar olduğu için yüzde seksen teknik direktörlüğüm diplomamı da yırtacağım. Böyle kişilerle aynı görevi paylaştığım için. Açık ve net söylüyorum. Bu işi yapmayacağım. Açık ve net söylüyorum. Yazık yani, çok yazık. Demek ki eser istediler, buyursunlar alsınlar.